Size göstereyim. Davarın içinde yetişmemiş bir köpek. Bak kurdun peşinde gidiyorlar. Bak arkadaşlar kurda gidiyorlar, izleyin. <laughs> Bak. Gidiyorlar. Kurdun kokusunu aldılar, gidiyorlar. Meretler gelmiş. Suyunu burada. Karonun su içtiği yerde suyunu içiyorlar. Miki de orada temiz suyu içiyor. Ee, burada su içmişler. Şu alanlar hep ayak izleri arkadaşlar. Ayak izleri bizim de dilimiz damağımıza yapıştı. Bus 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 bus.
Demedim siktir seni çobanım dedi.
Ne?
<laughs> Millet bana bize küfür söylemedi mi?
Niye küfür etsin bize millet?
Demedim mi siz nasıl çobansınız, nasıl yanınızdan ayrıldı?
Biz iyi çobanız dağlarda, biz bu dağlarda mavzerde bir mavzer yatağında bir mermi, kartalın pençesiyiz Omar. Burada insanlar kolay kolay yaşar. Biz doğanın içinde yaşıyoruz, biliyor musun? Biz seninle yediğimiz fırtınayı
Aynen vallahi. Vallahi yani ben bu, kurttu boğazından aldım, koyunu vermedim. Kurttu boğazından. O bir fırsat oldu, bir duman oldu.
bir tofandı, tofan. O bir tofandı.
Tupandı.
Biz yoksa seninle altı yıla giriyor. Altı yıldır bu dağlarda gecemizi ne kar gördük ne tipi ne fırtına. İki gece karın altında yattı.
Aynen.
Yani fırtına tipi.
Ben bir geçerdi, ben o tepede yatardım. Yani saat on birde kar başladı, ta saat dörtte kadar kar yağdı.
O zaman o diğer sürüler bir sürü koyun öldürdü ya.
Çoktu. Bizi sürü o zaman kalabalıktı. Binden fazla bin beş yüz sürü koyundu. Kalktım ki gece his, aslında çok his oldu. Her tarafı da sarıldım koyunu. Hiçbir dakika bir yere oturmadım. Ta sabaha kadar sisti, kadar sisti, bundan kötü. Koyunu topladım, bu karı ki rahmetli karı vardı. Bir çoban gibi yardım ederdi seni.
Tabi koyun arkasında ben
Ee, biz koyunu önüne birimiz düştü, birimiz arkadan koyunu sürdü, yendirdi. Aşağı karını baktım ki bizden biraz aşağı arkada yürüyor, biraz önümüzde geçer. Talos her tarafımızda gezer.
e, kurttan koruyor hayvanı kar fırtınada.
Ee,
Nasip kısmettir. Sağlık olsun.
Onlar da böyle şeyler.
Senin çoluk çocukların canı sağ olsun Umar.
Seninki de aynı.
Biz emek veriyoruz. İstemedik biz bir tanesini hasta oluyor. Sırtımıza yüklüyoruz.
Yüklep götürer bize de.
Dağdan aşağı indiriyoruz ki o yükle o taşlarda kalka düşe ki e, emeğimiz dağda kalmasın. Ama ne yapak oldu diyecek bir şey yok.
Aynen.
Şimdi e, biz beraber bir kere kurtların yattığı yere gidelim köpeklerle. Umar silahı da getirdi.
Tamam gidelim.
Yani bir bakak bir şansımıza bir ürkütek bir köpekler girsin ne olacak çekmeye çalışacağız.
Bir tane görer biz.
Tamam Umar.
Tamam görüşürüz.
Evet. Arkadaşlar bir koyunu orada öldürmüşler. Ta buraya getirmişler. Köpekler ne biçim gidiyor bakın arkadaşlar. Bak kurdun izini takip ediyorlar. Koyun o derede ölmüş. Ta bir tane buraya getirmiş ölmüş bu dere. Köpekler izini alıp gidiyorlar. Birini bu tarlanın üstünde şurada şu derede getirmiş. Ta o tepeden almış bu dereye getirmiş. Öldürmüşlerdi. Köpekler kokusunu aldı. Diğerleri gitti. Hayvanlar nasıl koklayıp nasıl arıyorlar. Köpeklerin şekline bakın arkadaşlar. Orada normalde leş var. Koyunu yemişler orada. Ama köpekler kurdu arıyor. Sürüyü böyle götüreceğiz. Ta karşıki dağlara, kurtların olduğu bölge o tepeler. O tepelerde yatıyorlar. Biz oraya gideceğiz.
<coughs> Şuraya kadar gelmiş. Yağmur kokusunu kokusunu normalde gece yağmur yağdı. Sabaha karşı buradaydı, köpekler durmadı. Köpekler kokladı bak halen karu talas köpekler bakıyor. Miki çok koştu. Havladı hayvan gördü.
Buralarda dolaşmışlar. Biz üstüne doğru gideceğiz. Biraz sis geliyor gibi.
Hey, sis gelmez bak şurada yatıyorlar.
He? He.
Şu dipte köpekleri al. Onlar et yemiş kaçamaz. Dişler kancıkların önünde kaçamaz. Bu hep oluyor. Bir tane adam bir tane o demin ki köpek gibi köpek var ya, köpekler çöktü. O köpek bir tane köpek kurt bir tane koyun e, dana öldürmüş. Kurt da yürüymüş, oturmuş yemiş, YouTube'da seyrettim. Diyor bundan sonra kurt gidecek hali yoktu diyor. Ben sopayla vura vura diyor köpek ısıramıyor. Arkadan ağız atıyor kaçıyor dönünce. Diyor yürüyemiyorlar. Artık takat kal. Diyor sopayla vura vura öldürdüm diyor.
He. Gidememiş.
Ya dedi köpek öldüremedi.
Et yiyince uyuşuyorlar mesela.
Bir tane koyun da gece geldi arkadaşlar eve geri. İki gün sonra iki gün dağda kalmış, çekmiş eve gelmiş. Ali de köpek boğazını azaltmış.
Onda yara var mıydı? Yani derin mi normal?
Yok kırmızı.
Onu yavrular yapmış. Bu kaçanlar şeyler acemi yavru.
He. Kurtlar yapmış.
He ya yavrular yapmış. Yani büyü yapmamış. Şey etmemiş. Şimdi e, ins, tabii ki genel olarak insanlara çok çirkin geliyor. Maddiyat olarak da düşündüm mü yirmi beş tane koyun bugün elli kağıt paradır ama şöyle bir şey var. Biz bu işin içindeyiz. Olan haldir. Sadece bunda değil. Kaç kere bu sıkıntılar başımıza geldi. Bu kurt sadece bir kere bize bu oyunu yaptı. on altı yıldır ben iki bin yedi yılından beri bu koyun işini yapıyorum. Tek tek götürdüm. Çaldığı oldu. Tek tek öldürdüğü oldu. Ama ilk defa bu başımıza böyle geldi ama olan hal. Bunda olmuyor. Örneğin şeyde oluyor. Ee, kuzu atımı oluyor mesela koyunlarda. Bu da oluyor. Bu da büyük zarardır. yüz tane iki yüz tane koyun kuzu atıyor. Onu da hesapladığın zaman o da doğa olan halde. Yani bunu sat git on tane tırın altına nakliyatçılık ya daha aynı rezillik.
Şimdi biz koyunları toplayak o tarafa doğru gidelim, oralara gidelim.
Ben sizi bekledim dedim Lucy Musi gider şey yapar. Ee, köpeklere. Ha Ömer gitse aslında ben burada senin koyunlarına da göz kulak olurum. Demiş e, yo, sütte ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Yok yani sen bunu da orada mı yiyeceksin?
<laughs> Vallahi. He?
Öyle olmaz, biz gidelim.
Unuturuz da. Benim babam koyunları getirdi dedi Ali oğlum rahatsızım dedi koyunları içeri koy. Ben koyunları içeri koyana kadar babam evde içeride kalp krizi geçirdi. Keşke o zaman kırk tane koyundu hepsi ölseydi böyle kurt yeseydi babam olsaydı. Ben sonra o kırk koyundan dört bin tane koyun yaptım. iki bin de yaptım, beş bin de yaptım. Sattık da öldü de. Ama koyunu yerine koyduk babam bir türlü yerine koyamadık. Çocuktuk öldüğünde.
He Allah sağ olsun.
Can sağlığı olsun. Bütün herkesin canı sağ olsun. Bütün insanların canı sağ olsun. Mal yere yerine gelir. Kimse Allah kimseye sıkıntı vermesin. Evlat acısı vermesin. Ata acısı vermesin. Mal yerine gelir sorun değil. Gelecek sene bir sürü ben bir yirmi taneydi yüz tane yaptım. Oğlum ikiz doğurur, şey olur. Keşke o zaman babam o koyunlar. Ha geçen o gün baharda ben çay içmeye gittim pazarcıklı arkadaşların yanına. Yıldırım vurmuştu. İki tane koç ölmüştü ki her biri yirmi milyar değerinde.
on dört koyun, on iki, on iki koyun, iki koç oldu.
Sen on dört tane de koyundu. on iki koyun, on dört tane. İki tane koçtu. Adam şans eseri kurtulmuştu. Sonra şu kullarlı arkadaşı koyunların önünde gencecik çocuğunu yıldırım vurdu öldü. He?
Allah beterinden saklasın.
Adam hiç koyun gözünde yoktu. Çocuğu ölmüştü. Adamın gözünde koyun göz, gözükmüyordu. üç yüz dört yüz tane koyundu hiç gözünde yoktu dedi. Çocuğun koyunların önünde yıldırım vurdu. Can sağlığı olsun bunlar olan şeyler. Ha yaylada vurdu. Adamın on dört tane iki tane koçtu ki her biri hakikaten yirmi milyarlık koçtu. Olur bu Biz jungle'ın içindeyiz İngilizce, anladın? Tabiatın içindeyiz. Yıldırım da vurur, yağmur da vurur.
Ben Umar'a da söyledim, dedim biz mavzer yatağında bir mermi kartalın pençesiyiz. Yoksa bu dağlarda dayanmak kolay mı? Muz kabuğudur. Bastığın zaman ağı, ayağın değil hayatın kayar.
Ya bu sadece senin şunun başında değil. Ben sana diyorum adama çay içmeye gittim. Baktım ki ölüler orada. Bu ne dedim? İki tane koç, on iki tane koyun. Al dedi yıldırım vurdu dedi. Şans eser bana bir şey olmadı. Sanki biri sıcak bir şey bana verdi dedi.
Abi biz şimdi o tarafa doğru gidelim. Tamam mı?
Hı hı.
Teşekkür ettik. Arkadaşlar yeşillik, harika bir yeşillik var. Ee, sene çok güzel gidiyordu. üç dört yıldır çok zordu. Kış uzun sürüyordu. Bu sene kışın iyi geçeceği belliydi. Seviniyordum. Koyunlar yayılıyordu. Ee, ve bu kaza başımıza geldi. Ee, canım sıkıldı. Şimdi e, sürü kalabalıktı. Kuzular vardı içinde, koçlar vardı. Doğurmuş koyunlar vardı. Doğurmuş koyunları, kuzuları, e, koçları hepsini ayırdım. Sadece doğuracak olan damızlık koyunlar bunlar. E, bu kaza başımıza geldi. Canımızı sıktı mı sıktı, hevesimizi kırdı. E, iş, işlerimizi sevinerek yaparken işte arkadaşlar e, bir gün bir gündür. Yani koyun için bu koyunun günlük yem yeme maliyeti beş altı milyar, yani günlük tüketeceği yemin maliyeti şu anki duruma beş altı milyar. Bir günde o kadar yem tüketiyor. Biz bir gün fazla yayarsak işte bir gün zorluk çekmeden, yemimizi bitirmeden hayvanlara kışın rahat bakarız diyerekten e, bu işi yapmaya çalışıyoruz. E, tabii ki şu an e, hayvancılıkta şartlar çok zor. E, yem fiyatları malum, belli. İnsanlar e, bir sürü koyuncu var bizim çevrede. Hepsi beni aradı. E, geçmiş olsun dediler. Teşekkür ederim hepsine. Sağ olsun. Yani sizler, ben bu soruyu da söylüyorum. Siz koyunu bırakıyor musunuz? Siz de bıraktınız mı? Hiçbiri ben bırakmadım demedi. Herkes bıraktık dedi. Sadece bir arkadaş dedi bıraktı, bir saat, iki saat geçmeden geri eve götürdüm. Çünkü önümü göremiyordum. O arkadaşın koyunu da yüz yüz elli tane. iki kişi gitmişler önüne. E biz de Umar'la aynı bir iki saat içinde dedik götürelim dedik. E, o ne olduysa o bir iki saat içinde oldu. Nasipten rızkta çıkmış. E, koyunun bölünmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi şu yeşil otlar arkadaşlar. E, koyunu cezbediyor. Aklını başından götürüyor. Normalde kuru ot olduğunda ya da yeşillik baya büyük doyurucu olsa e, hayvan e, pek ona tenezzül etmez. E, ama e, Elden bir şey gelmez. E şimdi e, şu tepelerin üstü e, çetin kayalıklar arkadaşlar. Yani kurdun barındığı, doğurduğu yerler. Buranın hemen arka yüzü hep uçurum böyle. E, kurtlar e, benim tahminen e, etleri yiyip gidip oralarda yatıyorlar. Şimdi koyunu o bölgeye salacağız. Köpekler de geldi. Köpekler bayağı bir yoruldu. Bu dağları bu tarafa geçmediler ama koyunları öldürdükleri bölgede çok dolaştılar. Kurtlar dolaşmış. Hayvanlar yoruldu. Umarın oradalar. O aşağı taraftalar. Ee, şimdi o tarafa gireceğiz. Üstümde de e, çifteyi de ben aldım. Bir bakacağız. Nasip kısmet. Ki kurtları göremediniz. O kadar çok kokularını birbirine karıştırmışlar ki. İnsan, hayvan köpekler de göremedi. Aradılar. Dağa taramışlar. Geceden başlıyorlar. Sabaha kadar geziyorlar. Hayvan nereye? Bir sağa çıkmış, bir sola çıkmış. Hayvanın kafası da karışıyor. Meret bu bölgede var mı yok mu bilmiyorum ama iyi taradık. Rast gelmedik daha. Hayırlısı diyelim. Ben de yoruldum, köpekler de yoruldu. Burada biraz dinlenelim. Davar da karşıda dağılmış geliyor. Kimisi yukarıda, kimisi aşağıda. Şimdi hafif sis olsa yukarıyı nasıl göreceğim? Aşağısı toplu dereden geliyor bu tarafa. Arkadaşlar e, buralar Nurhak Dağları. Nurhak Dağları normalde bir köpeğin yaşama standartı e, yaklaşık bir on dört, on beş, on iki, on üç yaşına kadar bir köpek rahatça yaşayabilir. Ama bizim buralarda e, bir köpek sekiz yaşına geldiğinde işi bitiyor arkadaşlar artık. Çaptan düşüyor. yedi sekiz yaşında çaptan düşüyor. Bu dağlarda koyuna giden köpeğin ayaklarının altı hep paramparça, tırnakları hep kırık. Çünkü gördüğünüz gibi merraya bakın, hep taş, mermer, sivri kaya. Yani biz e, gidiyoruz, ayakkabı alıyoruz dağda giymek için. E, en çok e, bize e, kırk gün ya da bir ay dayanıyor. Yani en kral ayakkabıyı getir bu dağlarda kırk gün bir ay dayanır. Ayağın altında paramparça olur. E, aynı zamanda ayaklar da parçalanıyor. Nedeni dersen çünkü hep e, mermer, beyaz mermer arkadaşlar. Sivri sivri kayalar. E, köpekler de aynı şekil. E, koyunlar, e, koyunlar bir şey olmuyor. Koyunlar bu dağda uzun yaşıyor. Çünkü soğuk hava, E, serinlik e, adamların işine iyi geliyor. E, bu kurdun daha da çok yaman olur. E, arkadaşlar bazı arkadaşlar söylüyor, esprisine söylüyor, şakasına, kurt kurt dedin, en son kurdu getirdim. Bu bir gerçektir. Zaten e, bizim dağdaki muhabbetimiz ne olur? Kurt olur. Kurt e, kurdu gördüğün zaman e, bir hafta psikolojikinde psikolojide çıkmaz. Şimdi biz e, bu koyunları kurda kırdırdık, iki üç yıl kafamızda çıkmaz. Yani beynimizin içinde çıkmaz, sanki her gün onu yaşayacakmışız gibi e, oluyor. Otomatik ben korkan bir insan değilim. Cesaretliyiz, yürekliyiz ama insan e, bir şekil psikolojisine oturuyor. Şu e, karşıki tarlalarda en en uzak tarlada Mehmet amca vardı, onun babası o tarlaları o zaman eskide adam ucunu bostan yapıyormuş, ya, şey yapıyormuş, orada iki oda yapmış, üstüne çadır örtüyormuş. E, baharın oraya gidiyormuş. E, sonbahara kadar, sonbaharda da köye geliyormuş. Orada e, küçük bir de su var. Bir tane keçi almışlar sağmak için. O keçi e, gündüzleri e, çadırın etrafında bağlıyorlarmış, yayılıyormuş. Akşamları ise yanında küçük bir çadır var, hep getirip oraya koyuyorlarmış. Orada şey olsun diye, yatsın diye. Kurt gelmiş orada bir gece onu yemiş. Hani bu söyledim belki yüz yıl önce olmuştur. Belki seksen doksan yıl önce olmuştur. Adam da kalkmış, gitmiş, kurdu aramış benim gibi. Dağın önünde yatarken görmüş. Yatarken görmüş. O zaman silah mila yokmuş. Bir tane taş yukarıdan kaldırıp vuruyor karnının üstüne, kurdu öldürüyor diyor. Sen benim keçimi yedin, ben de seni öldürürüm diyor. Yani gidip baya bir arıyor, buluyor. Üstteki kayalıklar çetin orada yattığını düşünmüş, gitmiş aramış, bulmuş. O vesile ben de ee, buralarda olabilirler bir arayayım dedim. Bir yüreğimizdeki öfkeyi söndürek dedik. Bir köpekleri götürek. Yok Meret nereye gitmiştir, nereye girmemiştir. İzleri burada arkadaşlar. Şu ağaçların orada tepede toplu ağaçları görüyorsunuz. Orada e, katliam yapmışlar. O ağaçların içinde, üstünde zaten koyun o evin aşağı tarafındaydı. Ben buraya kadar geldim. Meretler buralarda dolaşıyor. Bu aşağılarda da izleri buraya kadar gelmiş. Buralardan geçmiş şu aşağıdan. Ee, İzi burada, izleri var. Taze taze gezmişler, gitmişler yani gezmekten öte arkadaşlar size göstereyim mesela. Ee, bak buradan ayağı işte bir tane. Buradan aynı ayak yerine basarak gidiyor. Yani dört her zaman takip ettiğinde iki izi var. Bak burayı görüyorsun arkadaşlar. Bak gitmiş burada, bu giden büyük, bu küçük. Buradan inmişler. Bu şekil. Bak ayaklar taze, hemen akşamdan kalan izler. Elimde silah var. Ondan dolayı şey yapıyorum. Bu şekil buradan inmiş. Şöyle gelmişler burada bak. Biri büyük, biri küçük, aynı hizada gitmiş. Burada iki tane geçmiş. Daha dur bulurum kaç kurt olduğunu şimdi burada çözümlerim. Burada çözümlerim. Burada çözümleriz. Ee, bir tane de buradan inmiş, aynı şu izden. Buradan inmiş. Etti iki kurt, üç kurt. Üç kurt aynı istikamette. Burada üç tane inmiş. Aynı yolda. Buralar bu iş için drone lazım. Ben de yoruldum. Köpekler de yoruldu. Arazi de çok dağınık. Nerede bulabiliriz ki? Bulma gibi bir şansımız var mı yok mu? Bilmiyorum. Tesadüfen denk gelsek olabilir. Şuralar böyle Kurt Deresi'ne doğru iniyor zaten. Şuranın aşağısı Kurt Deresi. Tehlikeli bölge. Burada bu bölgeye korta kuruklar diyorlar. Köpekler de artık hayvanlar geze geze. Köpekler bana gösteriyor izlerini. Gelip koklayıp takip ediyorlar. Ben de gelip bakıyorum. Aynı zamanda ama denk gelmedi. Koyunların öcünü almaya çalışıyoruz. Köpeklerle geldik. Ama bize bir drone şart arkadaşlar. Drone'la yerini tespit etsem şu küçük Miki onları yakalar. Şunların ikisi de azmarlar, öldürür, hiç affetmezler. Kemiklerini bile kırarlar. Bir bakalım daha böyle.
Meretler bu istikametteler. Buralarda bir yerdeler. Ama neredeler bilmiyorum çünkü köpekler gidiyor. Bozo da gitti. Dişi de gitti aşağıya doğru. Bozo daha gidiyor. Çalların içinde iniyorlar. Bu bölgedeler. Biz nasıl bulacağız onu düşünüyorum. Hayvanlar iz sürüyor. Dereye kadar gidiyor hele. Dur ben izleyeyim. O derede bir şey var. Köpekler bu şekilde izini götürüyor arkadaşlar. Takipteyim. Bu bölgeye kadar indik daha. Daha da buradan bu kayalıklar var aşağıda. Oraya girmiş olabilirler. İzler hep birbirine karışmış. Bu kayalar içine ben de baktım. Ama bozu kayboldu gitti. Miki ile Karu şu tarafa gitti. Hayvanların dilleri yere düştü. Çok koku karıştırmışlar. Çok gezmişler burada. Hep izleri var. Ama Bozo nereye gitti bilmiyorum. Bozo en önde çıktı geldi. Buralar hep izleri. Buralarda görürüm dedim. Et yemişler, kaçamazlar dedim. Köpekler yakalar. Bilmiyorum, bakacağız. Köpekler, hayvanlar da yoruldu. Dolaşa dolaşa, geze geze ta şu karşıki dağa gidip geldiler. Bu bölgede köpek de çok yoruldu. Öyle bir yoruldu ki. Bu kış günü suya giriyor arkadaşlar. Hayvanlar koşa koşa, zıplaya zıplaya canı çıktı. Bozo'yu kaybettik. O öbür tarafa doğru gitti. Bir iz sürdü gitti. Bunlar ikisi bu tarafa doğru iz sürdü. Miki e, çok güzel iz sürer. Küçük Miki, büyük Miki'yi davarın yanında bıraktık. Onlar koyun, koyunların yanında bıraktık. Buranın ikisini götürdü, üçünü getirdim. Hayvan ne kadar yorulduysa susadı, git benim ceketimden uzak dur. Çifte su balığım benim. Arkadaşlar susuzlukta yorula yorula ter ata ata canım çıktı. Burada biraz su içeyim dedim. Kurtlar da gelmiş burada içmişler. Koyunları yemişler. Gelip burada soğuk buz gibi sular içmişler. Biraz da biz içek.
Bu normal bahçe arkadaşlar. Elma ağaçlar var, kayısılar var. Burada ben bir kere tam şu karşıda koyun yayarken şu şey derede orada altı kurt gelmişti. Yani bana gelmemişlerdi. Tarlanın öbür yüzünden geçerken denk geldiler bana. Rahmetli Talaz'la Karo vardı. Eski ünlü kardeşler. Yanında bir de Karabaş vardı. Alfa kurt siyahtı, gündüzdü, saat ondu. Bu yokuşta kovaladılar benim aradığım yerde. Şey yetişemedi. Talaz'la Karo yetişemedi yokuşta ama beyaz köpek o kırmaydı yetişti. Alfa kurt, siyah olan kurt köpeğe döndü, köpek geri kaçtı. Tabi Karo'yla Talaz yetişene kadar tepeyi açtılar. Mesafesini aralı tuttular. Buralar çok çektim ama kurt bulamadım. Gezdim, gezdim yok ortada.
Gitmiş uzağa yatmış.
He?
Uzaklaşmış burada.
Ben yakın oldu diye tahmin ettim ama şu aşağı bölgelerdeler biliyor musun?
Hmm.
Aşağı bölgelerdeler.
Buraya bir de
Koyunları buralarda işte kurtlar öldürmüş. Bir sürüyü getirdik buralara. Hem arkadaşlarla vedalaşsınlar, hem de kalan malan olur, görmediğimiz olur diyerek de ben de biraz kurt avına çıktım. Kurtları biraz yakalayayım köpeklerle dedim.
orada bir tane düşmüştü.
He? Orada iki tane. Burada iki tane ilk burada yemiş zaten. O kuzudur karunun yedi. Hayırlısı diyelim. Sağlık olsun. Allah gani gani yerini doldursun geri. Ali'nin köpeği de geldi. Ali nerede Ömer?
Ali gitti.
Eve doğru bu. He.